Ya Allah. Tavsiyeler vardı ya.
İyi ki doğdun.
Hey Allah'ım ya.
Doğdun Gökberk.
Tüylerim diken diken oldu ya. Olsun. Ya iyi ki varsınız, hoş geldiniz.
Ömer karşıya geç Ömer. Ömer karşıya geç. Karşıya geç.
Bir tane yakalım var ya ya bu formaliteden de.
Abi gölgen yapıyor. Gölgen giriyor abi.
Beraber üfleyelim mi?
Murat bir çakmak verir misin?
Muah, şok oldum ya. Rüya gibi geliyor şu an.
Çakmağı olan.
Hadi gel beraber üflüyoruz gel.
Sen bunu al.
Beraber, hep beraber.
Işığı kesme.
Tamam. O zaman beraber.
Oradan çık.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Hadi.
Sana sürprizim dediğim buydu.
Ya canım benim sağ ol.
İyi ki doğdun gel. İyi ki doğduk.
Sen de iyi ki doğdun.
İyi ki doğduk. İyi ki canım benim.
Ömer, Ömer, Ömer
Hastaları
Var kıskanmış ya.
sakın.
Sen beni kıskandın.
Bak.
Ömer.
Biz alalım onu.
Ne haber?
Oldu ama değil mi? İyi.
Haber olsun. Altı ayda bir.